Bakayım sana neredesin? Beni görmek ister misin?
Ya, ya abi hayır ya.
Cem sen oraya nasıl girdin?
Abi hayır, buraya direkt doğdum ben.
Ay nasıl direkt doğdun? yedi tane şeyin var.
Evet abi, hayır, buradakileri aldım. İçerideydi.
Vay arkadaş ne ara o kadar on?
Yani.
Ben hayatta göstermem ki, orada öl. <laughs> Hay bana ne ya?
Abi öyle bence.
Aa, yedi tane şeyim var, yüküm var. Benim de yüküm yok.
Dışarı çıkamıyorum.
Nasıl?
Vallahi abi hiçbir yerden çıkışım yok.
Hayır hayır hayır. Allah Cem tadı nasıl? Yok yok kalkmak yok Cem. Olduğun yerde kalıyor. Öyle git. Evet, hepinize selamlar, sevgiler. Çukur ailesi, C K R ailesi yeni bir Brawl Stars videomuza hoş geldiniz. Elimde ne var sizce? Şöyle bir Cemcim senden de görelim. Şöyle arkadaşlar. Benimki neyliymiş sirkem? Üzüm sirkesi. Benim üzüm sirkeli. Bakın şöyle gördüğünüz gibi üzüm sirkeli.
Enginar.
Cem seninki?
Enginar sirkeli.
Oo maşallah. Arkadaşlar diğer videomuzu sevdiğinizi fark ettik. Yani böyle cezalı videolar hoşumuza gitmeye başlamış ama kardeşler bu videoların serisinin kesilmesini istemiyorsanız yani ben yüzün üstünde bekliyorum like'ı Cem. Sen?
yüz elli.
Ben yüz yeter kafi diyorum. yüz like atarsanız kardeşler bu serilerin devamı gelecek. Bilginiz olsun. Yani C K R ailesi kardeşim şu andan itibaren like atmayı unutma. Desteğini verirsin. Yani bir like nedir ya? Bir like atacaksın, sana böyle keyifli videolar izleteceğiz. E haydi iyi seyirler. Biz hemen Cemcim bu sefer ben diyorum ki adaletli olsun. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Adaletli olsun diyorum Cem. Yani aynı karakterlerle oynayalım.
Evet. Hmm, olabilir. Çok mantıklı.
Tamam, dostluk maçımıza girdim Cem. Ben hemen seni davet ediyorum.
Ha tamam.
Neredesin?
Sirkemiz de şurada dursun, gözüksün.
Tamamdır. Hadi gel bakalım. Cem'in bu arada kamerası ve biraz ses tonu falan e, biraz fark edebilir arkadaşlar. Hmm, doğal şeylerden. Ne seçiyorsun Cem?
Jesse.
Jesse. Jesse'yi ben de seçeyim. Tabii en yüksek sende Jesse. Bende kaçmış? Kaçsın seviye?
Seviye yirmi iki rütbe.
yirmi iki rütbe. Benim benim on dokuz, seviyem sekiz.
Seviye yedi.
Hadi bakayım hayırlı olsun. Nereye oynayalım? Benim map'i oynamak ister misin?
Olur.
Eymen'in map'i daha doğrusu.
Saklana saklana kaça kaç oynayacağım.
Tamam, ben Eymen'in map'ini açıyorum o zaman.
Kaybedemem.
Ama yalnız burası çabuk bitecek gibime geliyor da.
Kaybedemem.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup e, bizlere destek olmayı unutmayın. bin beş yüz yani bin beş yüz aboneye gümbür gümbür gidiyoruz kardeşim. Yani bir abone olup like atmayı bizden esirgeme ya. Şu andan itibaren like atmışsın sen. Biz maça giriyoruz. Haydi bakalım Cem. Başarılar.
Korkuyorum.
Dostluk kazansın Cem.
Yok abi, burada dostluk kazanamayacağım.
Anam. Abi ben neredeyim?
Ben kesin yenildim ya.
Yok abi öyle deme.
Ben neredeyim?
Neredesin?
Ben ben yokum. Ben ta öbür uçtayım. Çabuk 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 çabuk. Sir- sirkeyi içmek istemiyorum. Çabuk.
Ben de içmek istemiyorum o yüzden bir şey diyemem. Kimse içmek istemiyor abi, çok kötü.
Ay.
Ben demin bir tadım yaptım. Cidden o kadar tadı kötü ki içilmiyor. Hiç içilmiyor.
Ay ağam ben bu sirkeyi içmek istemiyorum.
Ben de İçmesek. <laughs> Geri mi dönsek?
Cem neredesin ya?
Ben buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Nereden?
Bir tane.
Allah'ım seni inşallah oraya atmıştır. O kafes gibi bir yer var.
Evet.
Yemin et. Ta senin oradan çıkışın yok ki.
Ya, abi çok saçma ya.
<laughs> Ben bilmem abi. Ben de girebilirdim oraya. Bakayım sana neredesin? Beni görmek ister misin?
Ya, ya abi hayır ya.
Cem sen oraya nasıl girdin?
Abi hayır, buraya direkt doğdum ben.
Ay nasıl direkt doğdun? yedi tane şeyin var.
Evet abi, hayır buradakileri aldım. İçerideydi.
Vay arkadaş ne ara o kadar oldu?
Oradan buraya.
Ben hayatta göstermem ki. Orada öl.
Abi o öyle olur mu ya?
Bana ne ya?
Nedir problem kardeş?
Ama hayır abi bu, cidden bu eli saymayalım bence.
Hay bana ne ya? Aa, yedi tane şeyim var. Yüküm var. Benim de yüküm yok.
Dışarı çıkamıyorum.
Nasıl?
Vallahi abi hiçbir yerden çıkışım yok.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Abi göstereceksin, abi göstereceksin.
Aa, hayatta öyle bir şey yok. Geber.
Abi lütfen.
<laughs> Şimdi geliyorum göstermeye. Hazır mısın?
Oo abi gösterme daha iyi. Göster.
<laughs> Cemciğim. Yani şöyle fazla bir içmeni istemiyorum.
Şimdi
Evet. Böyle bir do Evet doldur, doldur.
bardağı görüyor musun? Bu bardağın kesinlikle bir şey yapmayacağım.
İzliyoruz şu an seni izliyoruz.
Yayını izleyin zaten döküşümü göreceğim.
Allah'ım Allah'ım Cem nasıl içeceksin onu? Dökülüyor mu abi? Tamam o zaman iç. Tamam iç.
Yudum yudum içeyim direkt mi?
Direkt iç. Yansın ciğerlerin. İç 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 iç. Oh yarasın. Allah Cem tadı nasıl? Yok yok kalkmak yok Cem. Olduğun yerde kalıyor. Öyle gitmek bilmek yok yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Afiyet olsun. Evet Cem ikinci maçımıza geçiyoruz. Yalnız Cem artık bu serileri yenmen lazım. Cem tadı nasıl? Tadı kötü mü?
Kötü.
Aa, afiyet olsun.
Ciğerlerim yanıyor şu an.
Neyli Cem?
Ne bileyim? Böyle bir değişik tat var. Çok kötü bir
Afiyet bal şeker olsun canım. Tekli hesaplaşmaya geçiyorum. Kafatasına. Geçiyorum.
ah, yanıyor. Ciğerlerim yanıyor. İçim yanıyor.
Hangi <laughs> hangi karakterim var? Daimike var mı?
Var.
Tamam alıyorum Daimike'yi.
Aldım.
Cidden çok.
Daimike'yi ben aldım. Daimike değil mi lan bunun adı? Daimamank mı diyorsun sen?
Evet, Dynamic.
Daimining. Tamam, ben yanlış biliyor olabilirim arkadaşlar.
Dynamic. Dynamic.
Evet Cem.
Bence yük toplamadan savaşalım.
Tamam. Yük, yük toplamadan savaşıyoruz. Tamam. Bir dakika.
Benim çok iyisin abi.
Ama bu sana atacağını ona atıyor.
Ha.
Cem sen sanki bunu daha mı iyi oynuyorsun?
Bilmiyorum abi. Ha yük. Abi ne yaptın? Ne yaptın abi?
Bilmiyorum Cem, valla bir şeyler yapıyorum ama.
Mesajlar geliyor, olamaz. Abi niye ölmüş onu ben?
Cem bu ne yapıyor bilmiyorum ki. Cem ama sen kaçıyorsun hep.
Ben öyle oynama daha iyi.
Allah Cem çok kötü geldi. Evet ben de bunu istiyordum. Of! <laughs> Ben de bunu istiyordum. Süper oldu abi, süper süper. Evet Cemcim. Ay.
İyi misin?
Cem hemen şöyle bir hemen seri bir şekilde içmeni bekliyoruz.
Ben çıkartırım. Görüyorsunuz. Bakın.
Ey Cem sen içerken bile benim. Cem içer misin? Kardeşim. Afiyet olsun. Neyliydi o Cem?
Leyli enginarlı.
Oh yarasın. Çok güzel oldu be. <laughs> Arkadaşlar bu videoların devamı sizler için. Bakın Cem'i bu hale sokmak kolay değil. Cem kardeşlerimize bir şey söylemek ister misin?
Yok. Diğer yüz elli like atmayın.
Bu arada kardeşler bir sonraki videomuz e, ne tür bir video olsun? Ne yiyelim ne içelim abi cezalı olarak. Buna da siz karar verin. Yoruma hemen yazarsınız şu andan itibaren. Çok memnun kalırım. Cem ne açayım? Elmas kapmaca ne istiyorsun?
Abi sana bağlı ya. Benim hiç fark etmez, ben gidiyorum ya.
Tamam, elmas kapmaca açıyorum. Bakalım, hiç bilmiyorum burayı. Nasıl bir şey? E, tamamen şansa oynayacağız herhalde bu sefer.
Çok kötü ya. Cidden çok kötü.
Abi bir dakika, seni taşıyacağım şuraya galiba. Evet. Ne alıyoruz bu arada? E M Z'm var mı?
Var.
Seçelim mi E M Z?
Olur.
Tamam, seçtim ve başladık. E haydi.
Bir saniye.
Ay ay Cem iki kere işte.
Çok kötü tadı abi ya.
Gençler bence, bence bu videonun hakkı şöyle bir yüz like'ı geçmeli. Cem hayatta sirke içmiyordu ve bu video fikrini de kardeşlerimizden aldık. Bu fikri de önümüzdeki video fikri de size kalmış tamamen. Bilginiz olsun. Cem öldün galiba. Güle güle.
İkimiz de öldük ama şimdi. Elmas kapan birinci oldu değil mi?
Aa pardon. Biz onu unuttuk Cem Cemiray.
Ya böyle de devam edebiliriz abi, sıkıntı yok.
Chill pill.
Ben çok geç bastım ya. Eyvah eyvah.
Did someone here unfollow me?
Cem sen nerelerdesin? Aa, göremiyorum seni, göremiyorum seni. Oh öldü.
Hayır ya. Abi içmek istemiyorum. Hile kapa, hile kapa. Hile hile. <laughs>
Ne kapayım ne kapayım?
Not from that angle.
Hile hile. Çok kötü tadı abi.
Yok ya, hile kullanmıyorum ben Cem.
Tadı çok kötü ya.
Hile kullanmıyorum asla. Yani hiç hile kullanmadım.
Neredesin sen?
Bilmem.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bilen abi.
Efendim?
Neredesin?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Merak.
Merak mı ettin?
And I ooh.
Ha, orada.
Yapma be, gördü.
I can finally breathe again.
Hmm.
Time to update my blog.
Yapma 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 yapma. Aa! Aa! Hayır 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 hayır. Abi inanılmaz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır.
Oy!
Kaybettim olamaz. <laughs> Ya içmek istemiyorum lütfen.
Geri sayım.
Tadı çok kötü.
Abi çok güzeldi ya.
Update my blog.
Çok güzel yendim be. Cem gelme üstüme Cem, benim bezdeyim, gelme ne olur. Cem ben buradayım. Ha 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 ha. Cem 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 Cem. <laughs>
Ama ben içmek istemiyorum.
Abi süperdim ya var ya. Arkadaşlar yani videomuz bence efsane oldu. Cem yani arkadaşlar bence efsane oldu. Süper oldu. Cem üç maçımızı tamamladık.
Evet, içiyorum. İçmedim abi.
Hiç bir yayında bir göreyim, bir ekranda bir göreyim.
Atıyorum. Aa, kapısı kapalıymış abi, o kadar çok.
Yani kendinden de eminsin yani yeneceğim diye, bu turda içmeyeceğim diye. Ama Cem bu sefer biraz torpilli içmen lazım.
Biraz daha az içeyim ben. üç oldu bence. Yine dolu.
Tamam hadi biraz azıcık daha az iç.
Çünkü ben aslında bunu sizin S S'ini alıp atayım mı?
Tamam hadi tık. Fondip yap. Fundip yap. Fundip yap.
Dur, S S alıp atıyorum. Ben, ben
Yok yok boş ver boş ver. Fundip yap. Boş ver, gerek yok. Ben inanıyorum sana.
Tamam, S S alıp
Sen sen hile kulle yapmazsın.
Ay nasıl lan o sirkenin tadı? Cem senin için ya bu kadar içebileceğim arkadaşlar. Ne de olsa ben kaybetmedim. Cem kaybetti. Hı?
Çok ekşi. Değişik bir tadı var. Ekşimsi böyle.
Şu dakika videoyu durdurun, bir bardak değil böyle bir yudum sirke içip gelin siz. Ağzınızı kısa.
<laughs>
Ey bu neydi la?
İçtin mi sen? Hiç abi.
İçtim içtim. Aa şu an içtim. Ana ateşim çıktı. Yemin ederim ateşim çıktı. İnanılmaz. Bence üç bardak sana yeterli. Daha fazla seni zorlamıyorum.
Bence de abi.
Arkadaşlar yani videomuz bence çok güzel oldu. Ve çok da yani bir like'ı hak etti bence. Şu andan itibaren kardeşim videomuza like atıp yüz like'ı geçmemize izin vermelisin ki yani sen C K R ailesi şu andan itibaren bir videoya like atmışsındır. Bundan eminim. Bu arada bin beş yüz takipçiye özel bir abone serimiz devam ediyor arkadaşlar. bin beş yüz takipçi de canlı yayında güzel sürprizler olacak. Kaçırmayın. Ee, Cemcim iyi misin?
Değilim ya. Çok midem bulanıyor.
Harbi mi diyorsun? Çok mu kötü?
Evet.
Neyse sağlık olsun. Bu arada kardeşlerim bir sonraki Cem'le beraber <laughs> suratını gördükçe gülesim geliyor.
Evet.
Dilleri havada böyle. Bir sonraki videomuz nasıl olsun arkadaşlar? Yani pul biber olabilir, yumurta olabilir. Ya ben gerçi tüyo vermeyeyim de sizler yazın. En çok yorumu atan, en çok yorumu atan kardeşimin dediğine göre yapacağız.
Bir koku
Ee, artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.